Elif, B, T, S, Sin, Şın, Sa, Ta, T, Z, Ayın, Gayın, Kef, Kaf, Lam, Mim, Nun, Vav, Lam, Elif, Ye. Elhamdülillah. Sübhanallah. Allahu Ekber. Yüce Allah şöyle buyurdu. Temiz ve helal olanlardan yiyin, için, giyinin, kuşanın, ev barınma, istirahat, araç, gereç, ulaşım, burs, kazanç, harçlık elde edin. Evet, Yüce Allah temiz ve helal olanlardan bakım, onarım, tamir, tadilat, muayene, tedavi, ameliyat olun. Kur'an-ı Kerim okumak farzdır, şarttır, arzdır. 115. Nas ya da konyak. Biz ne yetiştirdiğimizi biliyoruz. Kur'an kursları, imam hatipler, ilahiyatlar. Özel sektör, açık öğretim. Hepinize saygı, sevgi, hürmetler, sağlık, sıhhat, afiyet, esenlikle kapılarımız açık. Daima Marka Antalya, Marka Antalya daima.